Yavrum benim, güzel kızım benim. Sen yok, sen gittin ki çocuğum, sen niye gittin güzel kızım benim? Güzelim benim. Güzel kızım benim.
Evet efendim, başınız sağ olsun. Üzücü bir durum.
Cümle, cümlemiz sağ olsun, dostlar sağ olsun.
Çok genç yaşta genç bir kayıp.
Evet ama e, kayıp olması çok şey değil. Cenab-ı Allah onu çok seviyormuş. Bizlerden önce onu oraya kavuşmasını sağladı. İnşallah orada cennette beraber buluşuruz inşallah sesini. E, huzurlu gitti. Hiçbir zaman e, ben hastayım falan demedi. Her zaman dedi ki ben güçlüyüm dedi. Bu güçlüğü yeneceğim dedik. Son dakika kadar onu söyledi bana. Beni dahi İstanbul'a davet gitmek istedim çok. Hayır dedi. Baba ben, ben oraya geleceğim dedi. Antalya'ya ben geleceğim dedi. Ama e, kısmet olmadı. Ben gittim en sonunda. Ama e, şey yerinde değildi. Şuur yerinde değildi. Daha doğrusu uyutuluyordu. Ondan sonra ölmek e, böyleymiş kısmet burası. Bütün bütün arzu şeysi bu şeyi yenip, pandemiyi yenip, e, hastalığı yenip Antalya'ya uçmakta.
Herhangi bir şey.
Bütün e, burada büyüklerle beraber olmakta. Hedefi oydu. Ondan sonra e, hedef, hedefini e, koymuştu. Dedi ki ben dedi baba dedi, yanlış yapmışım. İstanbul'da kalmaktansa Antalya'da yaşamak daha güzelmiş dedi. Ama dedi öyle hayal dedi.
Antalya'da yaşamayı mı hayal ediyordu?
Yani gelip e, bütün anneannesini, babaannesini, dedelerini hepsini sarılmak, kardeşlerinden sarılmak istiyordu. Ama e, e, son e, on üçüne kadar, on üç Eylül'e kadar bunu söylüyordu. Ondan sonra ama e, on üçünden sonra yoğun bakıma girdi. Bir daha kendisiyle bir fazla görüşemedik. Yemek e, olarak hiçbir şey istemedi. Ben, ben dedi her şeyi yiyorduk. Bize hani yeme içmede bir sorunumuz yoktu. Son gün işte balık yedi içerisinde. Böyle şeyi çok severdi. Tarhana çorbası çok severdi. O da bir faydalı bir vitamin olduğu için ben götürmüştüm ben de kendisine ama kısmet olmadı.
İçin duaya, hatun kişi niyetine uyun hazır olan imama, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Tüm geçmişlerimizin ruhları için, bilhassa Allah rızası için tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Bensiz duramaz. Hayır. O bensiz duramaz. Kimse ellemesin onu. O bensiz yapamaz. Bir tek o beni bensiz yapamaz. Yapamaz ben. Bensiz yapamaz. Tamam. Hayır.
Ama bak bekliyor.
Tamam bırakın. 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 Bırakın.
Şu yengeyi şey yap. O yengeyi iyi çap ver yenge.
Herkes çekilsin. Herkes çekilsin.
Onu bir şey yap ver. İkna ediver.
Herkes çekilsin.
Hadi onu bir ikna ediver yengeyi.
Kimse istemiyor. Herkes çekilsin. Çekilin. Tamam yenge. Çekilin.
Tamam yenge.
Uzaklaşın.
Tamam.
Uzaklaşın. Uzaklaşın. Uzaklaşın.
Müsaade edin annesine lütfen.
Uzaklaşın, gidin buradan. Gidin. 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 Ben vardım onun yanında. Ben vardım iki buçuk senedir onun yanında. O benden başka kimseyi istemez.
Evet, biraz Biraz bekleyin.
Yapamaz. Bensiz yapamaz. Çekin elinizi, çekin. Çekin elinizi, çekin. Çekin elinizi. Canım annem. Çekin. Kimse dokunmasın ona. Ona kimse dokunmasın. O, o benim meleğim. O benim meleğim. Ona kimseye dokundurtmam ben. Ben, bensiz yapamaz. O bir tek beni ister o. O bir tek beni ister.
Abicim ayak ucuyla gelebilir misin? Ayak ucuyla. Ayak ucuyla.
Başa geliyor.
İndir abi bel aşağı.
Tamam.
Bel hizası indir.
Dikkat edin.
Elleri korkak.
Dikkat edin elleri. Kaptırın buraya.
Tamam, müsaade edin abi.
Tamam, bırakın.
Müsaade edin abi. Gel. Gel.